Vous allez dire celle-là, elle parle pas, elle doit pas connaître les euros.
Derecho rojo, izquierdo azul.
Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir zamandır planlayıp da gitmek istediğimiz bir şehir vardı Letonya'da. Cēsis. Cēsis şehrine doğru şu anda yola çıkmış bulunmaktayız. Cēsis'e gitmemizin asıl amacı, nedeni orada bir Türk şehitliği var. Türk şehitliğini ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Cēsis'e vardığımızda yine görüntülerde olacağız. Yolculuğumuzu böyle bir trenle gerçekleştirdik arkadaşlar. Şu an Cēsis'e adım atmış bulunmaktayız. Riga'ya yaklaşık 4 sefer var günlük olarak trenle. 2 gidiş 2 geliş. Bu Cēsis'e geldiğinizde yalnız Cēsis yazmıyor, Valga yazıyor. Valga Estonya sınırında bir şehir. Son durak orası olduğu için Valga diye geçiyor. Aklınızda bulunsun, Cēsis'e gelmek istiyorsanız Riga'daki tren istasyonundan Valga yazana binin. Evet arkadaşlar, sonunda Türk şehitliğine gelmiş bulunmaktayız. Bayrağımız, şanlı bayrağımız orada dalgalanıyor. Letonya bayrağı ile birlikte. Şimdi kapıdan içeri geçeceğiz. Mezarlığın kapısına geldik. Burada yazıyor zaten. Turku Karaviru Kapı. Türk askeri mezarlığı. Burada aynı şekilde Türkçesi yazıyor. Türk erlerin mezarlığı. Bismillah deyip kapıyı açıp giriyoruz. 1293 yılına denk gelmesi sebebiyle 93 Harbi olarak geçiyor. Plevne Savaşı'nda zamanın Rus İmparatorluğu toprakları içinde bulunan Letonya'nın Cēsis şehrine getiriyorlar. Burada 26 askerimiz birçoğu hastalanarak ölüyorlar arkadaşlar, şehit oluyorlar. Kabirleri, mezarları burada.
Şehitlerimizin ruhuna hep beraber arkadaşlar Fatiha okuyalım. Burada yine aynı şekilde var karşıda. Şuraya yazmışlar arkadaşlar. Burada Türk-Rus Savaşı'nda Plevne'de esir düşüp Cēsis'te ölen 26 Türk erin gömülüdür diye. Aynı şekilde Letoncasına da yazmışlar. 1877-1837. Şurada hemen ay yıldızımız var. Yine. Burada da şehitlerimizin isimleri ve soy isimleri. Az önce gösterdiğim 13 şehit orada vardı isimleri. 13 şehidin de diğer taraftaki taşta hemen isimleri yazıyor arkadaşlar. Diğer 13 şehidimizin de isimleri bunlar. Evet arkadaşlar, şehitlikten çıktık. Duygulanmamak elde değil. Gerçekten 26 şehidimizin Letonya topraklarında Cēsis'te olduğunu bilmek insanı hem duygulandırıyor hem de gururlandırıyor. Çünkü şehitlerimizin hayat hikayesini ben dinlemiştim. Plevne'de zaten birçok esir ve şehit askerimiz bulunmakta. Ruslara karşı çok şehit ve esir vermişiz. Onlardan 26 tanesi de Letonya toprakları sınırları içinde Cēsis kasabasında arkadaşlar. Artık biz yavaş yavaş şehir turu yapmaya başlayacağız. Cēsis gerçekten güzel, yemyeşil bir şehir. Sizi şehir turuyla, güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Şehir çok düzenli, çok küçük. Gayet sevimli, güzel gerçekten. Şu an West Cēsis, yani eski Cēsis dedikleri şehir merkezindeyiz. Burada yine her zamanki gibi Ukrayna-Rusya savaşından sonra her yere Ukrayna bayrakları asmış bütün belediyeler Riga'da, Cēsis'te her yerde Ukrayna bayraklarını görebiliyorsunuz.
Buralar işte West Cesis dedikleri şehrin kalbi. Tam merkezi arkadaşlar. Her yer böyle çiçeklerle süslenmiş. Karşınızda Cēsis Kalesi arkadaşlar. Bakalım az sonra eğer açıksa içeri geçmeye çalışacağız. Şu an kalenin, sarayın içine doğru girdik arkadaşlar. Büyük bir bahçesi, avlusu var. Çok yoğun bir turist var arkadaşlar. Genelde Alman turistler çok fazla var burada. Şurada şehir haritasını görebilirsiniz. Şehir zaten küçük. Bir de rakım olarak Letonya'nın en yüksek bölgelerinden biri Cēsis. Şimdi arkadaşlar bilet gişesinden biletimizi aldık. Cēsis Kalesi'ne giriş. Burada hem kale var hem saray var. İşte içinde aynı zamanda müze var. Toplamda arkadaşlar kişi başı 10 euro. 2 kişi 20 euro yapıyor. Kaleye giriş 10 euro arkadaşlar kişi başı. Hepsi çok güzel ihtişamıyla duruyor.
It seems like the West Tower is, oh yeah, the South.
Do we also need the lanterns in the south tower?
I don't think so.
Kalenin en üst katına çıktığımızda böyle bir şeyle karşılaştık. Küçük bir oda var. Odada böyle bir sunum yapıyorlar. Sanırım kalenin yapımını, inşasını buraya yansıtmışlar. Sanırım kale tekrardan yıkıldı bu tarihlerde. Yanmaya başlıyor. Büyük bir ihtimal savaş olmuştur.
Şehrin her tarafı uzun uzadıya park arkadaşlar. O kadar çok yeşil alan, o kadar çok parklık alanlar var ki. Anlatamam, çocuklar burada çok rahat bir şekilde geniş ortamlarda yaşıyorlar. Evet, evlenen çiftler burada. Şehir meydanında dans festivaline denk geldik sanırım. Herkes dans ediyor burada. Hemen kilisenin alt tarafında. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım başka videolarda tekrardan birlikte oluruz. Cesis'ten herkese selamlar, sevgiler.